Mübarek nurunun annesine gecmesi. Server-i alem sallallahu aleyhi ve sellem efendimizin mübarek nuru annesine geçtiği zaman kurtlar kuşlar birbirlerine kainatın efendisinin dünyayı teşrifleri yaklaştı. O yeryüzünün emini, zamanın güneşidir diyerek müjde verdiler. O gece Kâbe'deki bütün putlar yüzüstü düştü. O zamanlar Mekke-i Mükerreme'de kıtlık vardı. Senelerdir yağmur yağmamıştı. Ağaçlarda yeşil bir yaprak yoktu. Mahsulden eser görünmez olmuştu. İnsanlar sıkıntı içine düşmüş, ne yapacaklarını bilemez hale gelmişlerdi. Sevgili Peygamberimizin mübarek nuru Hazreti Abdullah'tan Hazreti Amine'ye geçtikten sonra o kadar yağmur yağdı, o kadar mahsul oldu ki o seneye bolluk senesi diye isim verdiler. Amine validemiz hamileyken kocası Abdullah ticaret için Şam'a gitmişti. Dönüşünde hastalandı. Medine'ye gelince dayıları Neccaroğullarının yanında 18 veya 25 yaşındayken vefat etti. Bu haber Mekke'de duyulunca koca şehir üzüntüye gark oldu. Eshab-ı kiramdan Abdullah İbni Abbas radıyallahu anh şöyle bildirmiştir. Peygamber Efendimizin babası Abdullah oğlu doğmadan vefat edince melekler, "Ey Rabbimiz, Resulün yetim kaldı." dediler. Allahü Teala, onun koruyucusu ve yardımcısı benim buyurdu.